Çünkü bu ülkede son yıllarda özellikle en çok yara alan kurumların başında adalet geliyor. Adaletin düzgün tecelli etmediği bir yerde siz mutlaka canınızı yakan bir olaya bilirsiniz ki hak aradığınızda ona cevap bulamazsınız. Bizler de aslında bir hak arama mücadelesiyle başlamıştık ama Sayın e, Kemal Kılıçdaroğlu kendi aramızdan çıkan ve yıllardır da zaten gazeteci olarak, insan olarak çok sevdiğim bir insandı. Bugün getirdiği noktada da ülkede gerçekten bir umuda dönüştü. Son on yıldır özellikle hükümetin dili o kadar bozuldu ki azarlayan, e, hizaya sokmaya çalışan, sürekli dizayn eden bir dil var. Ve bu incitici dilden dolayı e, çok bunalmıştık. Kaldı ki liyakatsiz atamalar var ve hakkını alamayan insanlar var. Yani yaşadığınız sorunlarda bir muhatap da bulamıyorsunuz. Yani kiminle konuşacaksınız, neresi giderir diye bilmiyorsunuz. Hukuk tanımazlığın geldiği noktada artık her şey kontrolden çıkmış adeta. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu da o sürdürdüğü mücadele çok kıymetli ve yüzde doksanını aslında tamamlamış. Kalan kısmında da ben aslında onun bir hemşerisi olarak, onun çok onu çok seven, onun e, duruşunu, e, kararlılığını, ilkeli tavrını çok seven biri olarak yanında yer almam gerektiğini düşündüm. Ve bir gazeteci olarak sadece, yani gazeteci olarak çıkıp bir partiye çalışmayı etik bulmadım. Sadece üye olarak çalışmak da doğru olmazdı. Haliyle ne yaptım? İşte dedim ki aday adayı olayım, gösterilmesem bile çalışmaya devam ederim. Ve e, sonuçta e, bu bizim için tarihi bir fırsat. Sayın Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı olması bizim açımızdan tarihi bir fırsat. Doğal olarak da bu sürece bizim de bir katkımız olması gerekiyordu. Çünkü oturup sürekli böyle hayali kahramanlar beklemenin manası yok. Çünkü karşımızda gerçekten bir kahraman var. Bu ülkeyi kurtaracağına inandığımız, adaletli diliyle, duruşuyla, naifliğiyle, zerafetiyle, hak yemeyeceğine olan inancımızla, rüşvet, yolsuzluk, hırsızlık olmayacağına ve buna müsamaha göstermeyeceğine olan inancımızla, liyakatli atamalar, işte eğitimde fırsat eşitliği, sosyal devlet anlayışı, tüm bunların bileşkesinin geldiği noktada bizim de bir şey yapmamız gerekiyordu ve bu şekilde inisiyatif aldım. Sayın Genel Başkanımız da büyük ihtimalle kadın kotası ve kentte de yirmi yıldır gazeteci olmaktan e, zaten eğitimciydim, öğretmendim. E, gazeteyi de takip eden biri, beni de tanıyan biri.
Beni buna layık görmüş ve böylece aday oldum. Çünkü bu şehrin çok fazla sorunları var. Bu şehir çaresizlikler yaşayan, işte sürekli sürgünler yaşayan, göçler veren bir kent. Ya doğasına karşı saldırılar olan, işte sularına karşı saldırılar olan, işte insanına yönelik saldırılar olan, katledilen, sürgün edilen, boş, köyler boşaltılarak üretimin bitirildiği bir noktaya getirilen bir kentten bahsediyoruz. Tüm bunları yaşamış bir bireyim ve burada yaşanmış, burada yaşamaya devam eden bir insanım. Ben e, gazetecilik yaparken zaten bu sorunları, bu verileri toparlıyordum. Doğal olarak da kendi aralarında, yani yan yana gördükleri bir insanım. Cenazesinde de beni gördüler, düğününde de beni gördüler, doğum yaparken de ev ziyaretinde de beni gördüler. Birlikte aynı acıları yaşadık, aynı mutluluklara ortaklık ettik. Ee, aynı okullarda okuduk. Onlara hizmet ettim aslında. Sorunlarının giderilmesi noktasında çokça inisiyatif aldım gazeteci olarak. Bugün de gelinen noktada milletvekili adayı oldum. Kadına çok değer veren bir kentten bahsediyoruz. Bu kadar mücadele yürütmüş bir insanı e, ve e, insanlar kendinden biri olarak görüyor beni. E, bir de kadın, kadın bizim için çok kutsal. Yani geçmişte e, kan davalarını bile kadın yere yazmasını attığında bitirirdi. Bu kadar kadına değer veren bir kentte e, elbette e, benim varlığımı da önemseyecek. Çünkü e, Tunceli kendi tarihinde ilk kez bir kadın milletvekiliyle temsil edilecek mecliste. Bunun coşkusu da heyecanı da büyük. E, işte bu nedenle e, ben, bana oy verilmesi. Aslında ben zaten bu kentin vekiliydim. Değişecek olan tek şey on beş Mayıs'tan sonraki süreçte, gelişecek süreçte işte mecliste yemin edip mazbatayı almak. Yani zaten sorunlarını çözen bir noktada duruyordum. Zaten bu kentte işte yolu, suyu, elektriği ya da uğradığı hak ihlallerinde bana sığınan insanlar vardı. Gelip bunun için benden yardım isteyen insanlar vardı. Doğal olarak onların giderilmesi için elimden geleni yapıyordum. Bu bir nevi e, mazbatasız bir vekildim. Bundan sonraki süreçte şimdi şehrin bazen soruyorlar en önemli sorunu ne? O kadar çok sorunu var ki aslında şehir küçük, sorunları büyük. Doğal olarak da bir sıraya koy, hani bu birinci önceliğimiz diyeceğiniz bir şey yok. Hani sorunlar sürekli sanki üst üste atlıyor. Ben, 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 ben de varım, ben de varım diye. Ama biz bunların zaten ben bunların envanterini çıkarmışım. Mesela Derkap projesi. Burada uzun zamandır vatandaşlar buna karşı mücadele yürütüyor.
Belediye de bunu yapmak istediğini belirtiyor. Şimdi bunların her ikisinin arasında bir uzlaştırmacı yol bulunabilir. Nedir bu? Bu Derka projesi mesela ben seçildiğimde Sayın Genel Başkanımıza, yani on üçüncü Cumhurbaşkanımıza bununla ilgili küçük bir rapor sunacağım ve bu rapor doğrultusunda mesela o projenin inceletilmesini isteyeceğim. Nedir bu? Jeolojik açıdan incelensin, doğaya tahribat açısından incelensin, faydaları, zararları yani artılarıyla eksileriyle değerlendirilsin ve buna göre e, karar verilsin. Çünkü şöyle, süreç çok hızlı gelişiyor, teknoloji çok hızlı gelişiyor. Bazen çok iyi dediğiniz bir şey e, süreç içerisinde çok vasat bir hale dönüşebiliyor. Bugün mesela katı atık bertaraf tesisi diyoruz ama şu anda sıfır atıklı projeler var. Dünyada bunların uygulanır örnekleri var. Mesela burada neden öyle bir şey olmasın? Ya da daha küçük ölçekli olup da kapladığı alan itibariyle daha az doğa tahribatı mümkün. Bunlar uygulanabilir. Ee, onun dışında dediğimiz gibi Pertek Köprüsü çok elzem bir ihtiyaç. Çünkü yol kısaldı. İşte Pertek'e giden yol çok virajlıydı, çok kötüydü, dardı, keskin virajlar vardı mesela. Ee, eziyetli bir yoldu. Yol yapıldı ama şimdi gidiyoruz orada saatlerce güneşin altında, yazın güneşte bekliyoruz, kışın soğukta bekliyoruz. E çünkü feribot yarım saatte bir kalkıyor, kapasitesi belli. Doğal olarak da oraya köprü şart. Çünkü kısaltılan yolda aslında bu kentin gelişmesi açısından da çok önemli. Karadeniz güzergahından gelip bu güzergahtan batıya gitmek isteyen insanlar için büyük e, avantaj. Fakat e, köprünün olmaması nedeniyle yine hala eziyetimiz sürüyor. Yani Pertek'e köprü yapılması. Yine birçok ilçemizin yolu çok kötü. Mesela Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun memleketi, yani ilçesi olan, doğduğu yer olan Nazımiye. Oraya gidenler bilir ki otobüs o yola girmez mesela. Yıllardır yapıldı yapılacak, yapıldı yapılacak ama öyle çok küçük bir alanda bir hafriyat çalışması başladı ve yıllardır da ödenek olmadığı için öyle duruyor. Yine doğamız yoğun saldırılar altında. Nedir bu? Sularımızın önüne barajlar yapılıyor. Munzur, Peri, Tar, e, Pülümür Nehri özgür aksın diye uğraşacağız, mücadele vereceğiz. Yine altın arama çalışmaları, maden şirketlerinin burada göz diktiği bir gerçek. Bizler bunlara karşı da dur demek için orada doğamızı korumak, kutsallarımızı korumak, yaban hayatını korumak için de orada olmak istiyoruz.
Hı hı. Ee, aslında en büyük problem olarak görülen Dersimli gençlerin işsizlik sorununu çözmek için bir yol haritanız var mı diye sormuşlar hocam.
Aslında Dersim kendi kendine yetebilen bir şehir. Yani burada e, herkesi doyuracak kadar kaynak var. Fakat e, son kırk yıldır, bu sadece A K P dönemiyle de sınırlı değil. Son kırk yıldır böyle yoğun e, insanları göçe zorlayan bir sistem var. Çatışmalı süreci bitireceğim diye seksenli yıllarda, doksanlı yıllarda köyleri boşalttılar ve aslında insanlar hükümetlerle, devlet kavramıyla hiç tanışmamıştı aslında. Onlar kendi hayatlarını idame ettiriyordu. İşte tarlasını ekiyordu, bağını, bahçesini, e, hayvanını yetiştirerek kendi yaşam alanını oluşturmuştu. Geldiler, dediler ki siz çıkın. Çünkü sizin burada varlığınız işte onların deyimiyle terörü destekliyor diye. O insanları yerlerinden, yurtlarından ettiler. İnsanlar haraç mezat sattı o bütün elindeki ürünleri. Çekip büyük şehirlere gittiler ya da yurt dışına gittiler ama çatışmalı süreç devam etti. Bu yanlış politikaların geldiği noktada işte aslında göçler bu yanlış politikaların sonunda o yaşandı. İşte diğer taraftan insanlar ülkede adalet olmadığında gerçekten kalmak için nedeniniz de olmaz. Neden? Uğradığınız bir hak, hak ihlalinde hakkınızı arayacağınız bir mecra oldu, olmadığını bilirsiniz ve bu sizin canınızı acıtır. Doğal olarak sığınacağınız bir adalet, adalet kavramı zedelendiğinde ülkede bir gelecek görmezsiniz. İşte bu geleceksizlik duygusu, işte bu azarlayan dil. Mesela giderlerse gitsinler. Yani siz bir şey istiyorsunuz, en doğal hakkınız. İşte bir tarafta biri bir bürokrata veriyor altı tane maaş, işte çeşitli isimler altında. Bir tarafta üç yüz bin lira alan insanlar bir ayda maaş olarak. Bir tarafta işte yaş almış çınarlarımız var. Biliyorsunuz iki bin yedi yüz liraydı. iki bin dört yüz elli pardon. Sonra beş bin beş yüze yaptı, beş bin beş yüz yaptılar. Şimdi yedi bin beş yüz lira yapmışlar. Böyle her defasında şöyle bir cümleyle müjde. Oysa bugün ev kiraları altı bin lira. Siz neyin müjdesini veriyorsunuz? Yani bu insanlar kırk yıl çalışıyor, prim ödüyor devlete. Yani yirmi beş yaşında bir başlayan bir insan altmış beş yaşında emekli oluyor. Haliyle devletten alacaklı olarak ölüyor. Siz hiç yüz yirmiye kadar yaşayan insan kolay kolay yok. Yani kırk yıl prim ödeyen adam kırk yıl yaşayıp onu geri devletten almıyor. Doğal olarak devletten alacaklı gidiyor. Mesela Bağkur emeklileri var. Bu ülkenin dinamiklerini, yani bu ülkenin ayakta tutan onlar. Nedir bu? Esnaf bu insanlar. Bağkurların çoğu Bağkurlu demek esnaf demek. Geçmişte insan çalıştırmıştır, istihdama katkıda bulunmuştur, vergi ödemiştir. Yani Devleti ayakta tutan mekanizmanın şu anda e, o insanların aldığı para en son müjdeli haliyle yedi bin beş yüz lira. Yani hani o insanlar hiç evinden çıkmasa bile altı bin liralık kirayla oturdukları bir evde yani sadece ekmek alarak bile yaşayamıyorlar. Onun için e, ülkede her şey, sistem bu kadar kötüyken o gençlerimiz bir gelecek görmediği için gittiler ve sizler adaleti tesis ettiğinizde, e, liyakate dayalı atamalar yaptırdığınızda, e, işte herkesin hak ettiği yerde olduğu bir sistemde zaten o gençler geri gelecek ve doğal olarak da işsizlik diye bir sorun olmayacak. Çünkü e, yani bir insanın altı yere baktığı sistemi siz düzelttiğinizde zaten altı insan istihdam etmiş olursunuz. Ya da e, liyakatli atamalar yaptığınızda zaten hak eden hak ettiği yerde olacak. Böylece tarıma ilgi duyan ayrı bir e, geliştirecek ülkeyi, e, bürokraside mesela bilim merkezleri kurulabilir. Özellikle Tunceli için de konuşuyorum. Burası bilim üretmesi gereken bir yer. Yani Silikon Vadisi'nin minyatürü niye Tunceli'de yok? Çünkü biz eğitime çok önem veriyoruz. Bizde bu kadar eğitimli genç var ve gide, okumaya giderken bu, bu şehirde istihdam imkanları yok diye geri gelmiyor. Mesela burası, burayı, Tunceli'yi geri dönüşlerin e, olduğu bir şehre dönüştürmek mümkün. Ve e, bunun için küçük öbekler şeklinde üretim merkezleri, e, işte üniversiteyi mesela Munzur Üniversitesi'ni kentle entegre etmek, halk eğitim merkezlerini daha aktif çalıştırmak, işkurları daha aktif, işkur, işkuru daha aktif çalıştırmak, KOSGEB'i daha aktif çalıştırmak aslında bu şehri çok çabuk işsizlikten kurtaracak bir yapı ve bunlar için de çeşitli projeler aklımızda var. Bunları da Sayın e, Cumhurbaşkanımızın e, iktidarında kendisine bu şehirden milletvekili bu şehirden çıktığı için kendi partisinin muhalif de olmayacağı için doğal olarak sorunları alacak, gidecek ve orada kendisiyle paylaştığında çözümü noktasında hiç de zorlanmayacak. Kaynakların aktarılması konusunda da sorunların giderilmesi noktasında da çok büyük avantajlarımız olacak.
Son olarak bir çağrı alalım mı hocam? Sandık, koruma vesaire tarzında yerel gazetelerde iyi olabilir.
Evet. Bizler şimdi on dört Mayıs'ta tüm vatandaşlarımız bir seçim heyecanı içerisinde. Aslında ülkede on bir şehri yerle bir eden bir e, deprem yaşadık. Aslında deprem insanı öldürmez, ihmaller öldürür ve ne yazık ki bu ülkede ihmaller hep vardı, var ol, yani bugüne kadar da süre geldi. Bizler bu ihmalleri ortadan kaldıran bir yapı kuracağız. Şimdi Tunceli'den hemşerilerime şu çağrıda bulunmak istiyorum. Aramızdan çıkan bu ülkeye ve dünyaya kendini kabul ettirmiş bir değer var karşımızda. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu.
Onun sağlayacağı adalette artık zaten insanlar ayrıştırılmayacak. Onun için başkalarının ayrıca yani hak arama mücadelesi için bölünmesine gerek yok. Bizler birleşe birleşe kazanacağız. on dört Mayıs bizim için, hep söylüyorum, seçim sürecine girdiğimizden beri bir, bizim için bir milat ve bu ülke için bir milat, dünya için bir milat. Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu gibi adaletli bir insan gelecek iktidara. Onun iktidarı döneminde bizler bir tweet attık diye cezaevlerine girmeyeceğiz. İşte Aleviyiz diye cezaevine girmeyeceğiz. Ya da nüfus cüzdanımızda Tunceli yazıyor diye bürokraside önümüze büyük engeller çıkmayacak. Yani bu ülkede farklılıkların zenginliğimiz olduğu bir süreç bizi bekliyor. Lütfen on dört Mayıs'ı çok iyi değerlendirin. on dört Mayıs aslında sizin, siz Kemal Kılıçdaroğlu'nun hemşerilerinin pirine verdiği bir mesaj da olsun. Dünyaya verdiği bir mesaj da olsun. Kemal Kılıçdaroğlu'na şöyle bir mesaj verin. O kadar güçlü gidin ki sandıklara, o kadar büyük oylarla seçin ki kendisini, vekilini, yani yanına vekil olarak, yoldaş olarak seçtiği beni o kadar büyük oylarla taşıyın ki kendisine yanındayım mesajı verin. Bir mesaj daha verin, o da kime olsun? Her gün trolleriyle saldıranlara karşı olsun. Ya da girdiği, gittiği bir cenaze töreninde ya da bir mitingde ya da işte e, sürekli böyle duygusal, fiziksel şiddet uygulayan o insanlara karşı dur demek için aslında verin bu oylarınızı. Nedir? O oylarınızla aslında onlara biz edebimizden susuyoruz, siz muhtemelen yalnız zannediyorsunuz. Kemal Kılıçdaroğlu'nun yalnız olmadığını, şehri tarafından, insanları tarafından ne kadar sevildiğini ve onların tüm bu yaptıklarına karşı aslında oylarınızla bir nevi mesaj verin. O kadar güçlü bir mesaj verin ki o buradan aldığı mesajla dünyaya gururla göğsünü gere gere, evet ben Cumhurbaşkanlığında en yüksek oyu kendi doğduğum topraklarda aldım. Milletvekilliği seçiminde de yine en yüksek oyu bana benim doğduğum topraklarda verdiler diye göğsünü gere gere söyle, söylesin. Bundan, bununla gurur duysun. Yani pusuda bekleyen, o troll ordularıyla pusuda bekleyen bazı insanlara ne olur onu ezdirmeyin. Onun başını onlara karşı önüne eğdirmemek için sizin tarihi bir sorumluluğunuz var. on dört Mayıs'ta hepinizi sandık başına, sandığa bekliyoruz. Haydi Tunceli, haydi Türkiye. İlk turda bitirelim ve ona meclis çoğunluğunu, yani çok sayıda vekil vererek onun yapmak istediklerini, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun hayata geçirmek istediği bütün projeleri hayata geçirmesi için e, güç birliği yapalım, birleşe birleşe kazanalım.